Tuttuğun takımın forma tasarımında söz sahibi olmak ister misin? Ya da favori sanatçının albüm kapağına oy vermeyi? İşte bu tür hakları sana veren dijital varlıklar fan tokenlar. iki bin yirmi yılında Paris Saint-Germain'in Chiliz blok zinciri üzerinde fan token'ı çıkarmasıyla başlayan bu akım, Türkiye'de özellikle futbol kulüpleri tarafından hızla benimsendi. Galatasaray Fan Token, Beşiktaş Token, Fenerbahçe Token bu alandaki en bilinen örnekler arasında yer alıyor. Dünyada ise Manchester City, Barcelona ve Juventus gibi önde gelen kulüplerin fan tokenları dikkat çekiyor. Fan tokenların temel amacı taraftarlarla kulüp arasındaki bağı dijital dünyada güçlendirmek. Bu tokenlara sahip olanlar kulüp içi anketlere katılabiliyor, özel içeriklere erişebiliyor ve zaman zaman forma, maç bileti ya da etkinlik davetiyesi gibi ödüller kazanabiliyor. Yani artık sadece tribünde izlemek yok. Kulübün geleceğini dijital dünyada da ortak olma zamanı. Daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın.